Otomobil Endüstrisi Kongresi'nde söz alan iş adamı Bernard Nahum, yerli girişimlere atıfta bulunarak tarihe geçen o sözleri söyler. Bursa'da şeftali üretmek, otomotiv üretmekten hem daha kolay hem daha kazançlıdır. Genç mühendis Erbakan kürsüye çıkarak motor üretemezmişiz, işte ürettik dese de sesini duyuramaz. Çok geçmeden hemen birkaç ay sonra yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de sadece dört buçuk ayda tamamen yerli olarak üretilen devrim otomobili benzinsiz kaldığı için stop edecek, gazeteler devrim yolda kaldı başlıkları atacak.
Paşa e, yanıma oturdu. Arkada yaverlere e, yakın kişiler. Anıtkabir'e gidelim dedi. Meclisin önünden ayrıldık. Bulvara indik. O sırada Cemal Paşa'nın aklına geldi. Sarı otomobili de alalım. İki otomobille birden gidelim dedi. Ben döndüm. Meclisin önüne doğru tekrar. Orada hafif bir yokuş vardır. Biraz sonra motorda bir öksürme oldu. Ve motor durdu. Cemal Paşa bana sordu ne oldu diye. Benzin hikayesi var ya. Ben benzin bitti herhalde paşam dedim.
İşte önce bir telefon aranıldı. Oraya telefon edildi. Aman bir bidon acele süper benzin gönderildi. Nitekim çok hızlı bir bidon süper benzin getirildi. Tam boşaltılacak honi, honi nerede? Ne honisi? Adam honi göndermeyi unutmuş. E, araba eski kullanılan bir araba değil ki içinde honi olsun. Honi de yok. E ne yapsınlar? Hemen bir gazete buldu. Ya Kemalettin Vardar ya da Rıfat Serdaroğlu. Ondan böyle bir külah yaptı, honi yaptı. Benzin deposunun ağzına tuttu. Tam o sırada öteki de dökmeye başladı. Biri o kağıdı tuttu, birisi dökmeye başladı. Dökünce birdenbire yumuşadı gazete kağıdı ve bütün benzin yerlere döküldü. Tam o sırada merhum devlet başkanımız Cemal Gürsel haber almış. Torun dedeye sunulmak üzere çünkü getirilmiş bekliyor. Hemen bırakmış tören saatini beklemeden. Ve indi, o da yine bir torununu ilk kez görecek bir dede heyecanıyla bu merdivenlerden inmeye başladı. Şimdi mühendislerde e, telaş daha çok arttı. Çünkü benzin yok arabanın içinde. Bu kez bir dergi buldular. O dergiyi huni yaptılar. Gazete hemen erimişti ama derginin hani kapağı falan biraz daha değişiktir diye. Onu tuttular, yine dökmeye başladılar. Fakat dergiden de bir bölümü yere dökülüyordu, bir bölümü ne kadarıysa içeri depoya gidebiliyor idi. Şimdi öylesine bir e, Müşkül durumda kaldılar ki devlet başkanı gelmiş arabanın yanında, bir yandan da yerlerde benzin, eller ve hemen kapağı kapattılar. Herkes hazır ol vaziyetine geçti. O zaman Cemal Gürsel'e hemen kapağı açıldı. Buyurun paşam denildi. Şimdi Cemal Gürsel oturdu ve herkes zannediyordu ki hani oturdu etti, aman ne kadar güzel, tebrik ederim, ineceğini zannediyordu. Hadi bakalım bizi kim götürecek dedi.
Cemal
Fakat çok kısa bir süre sonra koşarak geldiler. E, aman e, siz gelin, öteki kaldı, e, sizi bekliyorlar. İşte bu şekilde haberim oldu benim bu meselede. Delikanlı senin benzinin var mı diye sordu bana. E, evet efendim, ben bir miktar ikmal yaptım dedim. E, bunun üzerine o benim yanıma şoför mahalline oturdu. E, diğer üç kişi de e, Bakan Mersinli ve diğer iki arkadaş da arka tarafa oturdular. Ve e, onları e, Anıtkabir'e götürmem söz konusuydu. E, o şekilde hareket ettik. E, Atatürk döneminde yaşamış ve onu defalarca görmüş bir insan olmamın sonucudur. Belki onu bütün çocukluğumuz, bütün varlığımızla içimizde çok yaşatmış olmamızdandır. Ee, onun vefatına kadar bütün olaylarını çok içten izlemiş bir insan olmamdandır. Kesinlikle o anda ben bu mukayeseyi yaptım. Ve aynen şöyle düşündüm, eğer Cemal Paşa yerinde Atatürk olsaydı mutlaka o arabaya benzin koydurur ve onunla devam ederdi.
Hayalciliğimizden bahsettiler. Teşekkür ederim. Çünkü bir şeyi hayal etmeden hiçbir şey yapılamaz. Bakınız, bizim hedefimiz Türkiye'de yüz bin motor yapan fabrika kurmaktır. Biz Türkiye'de aynı zamanda uçak yapacağız, tank yapacağız. Ve biz bu yüz bin yapan motoru da kurduk.
Mühendisler o gece görevlerini tamamlamanın huzurunu yaşadılar. Ancak ertesi günkü gazeteler devrimin başarısızlığından bahsediyordu.
İster Rıfat Bey'in düşündüğü gibi benzin tıkacından olsun, ister eskortun işte yanlış düzenlenişinden veya e, bu çocuklara benzin doldurmak için süre verilmeyişinden olsun, ne olursa olsun neticede arabanın bir tanesi. Sonra acı olan tarafı bu. Bu araba tıkandı, öbür araba devam etti. Hayır, o değil. Orada şimdi bir başka şey çıktı ortaya. Adı devrim ya. İşte bunu da devrim hükümeti yaptırdı ya. Devrim yolda kaldı. İşte bak yani devrim hükümeti yolda kaldı. İşte devrim yürümedi filan gibi böyle o devrim hükümetine karşı bir takım kızgınlıkları olan insanlar da, kişiler de, çevrelerde bunu aldılar.
Artık yazdılar da yazdılar.
Otomotiv sektörünün o günkü koşullarında bin dokuz yüz ellili yıllardan gelen bir takım girişimler söz konusu. Özellikle Amerikan Chrysler ve Ford firmalarının Türkiye'de yatırımları söz konusu. E, devrim projesi başladığında e, bu yatırım projelerinin e, gerçekleşmeme riskini bir anda gündeme getirdi. Dolayısıyla e, devrimin engellenmesinde de devrimin o yürütülmesi sırasındaki başarısından çok bu şirketlerin e, kendi yatırımlarının, Türkiye'deki yatırımlarının geleceğinin tehlikeye girmiş olması nedeniyle yaptıkları bir engelle, engelleme söz konusu olduğunu.
Bizim de kendimizi keşfetmemize imkan verdi. Biz kendimizi yeniden şeye tanıdık ve onun arkasından büyük projelere evet dedik ve onları da gerçekleştirdik. Bunun en canlı misali de lokomotif projesi. Şu anda demiryollarında çalışan bütün lokomotifler yerli malıdır biliyorsunuz.
E, otomobil ithalatçıları karşı çıkıyor. E bütün ne kaldı ya? Matbuatın ya işte basının büyük bir bölümü o veya bu nedenle bu işin karşısında. Siz bir avuç ortada adam kalmışsınız. Gelen vuruyor, giden vuruyor. E şimdi herkes bıktı aslında. Biraz da yani yaptığına teşekkür demiyorum. Teşekkür de beklemiyordu kimse. Ama iyi, eksik olmayın çocuklar. Hani yoruldunuz ya, siz de uğraştınız gibi bir sırt sıvazlaması bekledik.
Devrim arabası İstiklal Caddesi'nden geçirildikten sonra göğsümün üstünde senelerdir duran bir değirmen taşı vardı. Bugün nihayet kalktı diye e, bu e, üzüntüsünü ifade etti.
İnsanımızın, genç insanımızın özellikle kendisine bir şey becerebileceğine dair olan güvenini oturtmamız lazım.
Bir borç gibi her sene işte ekonomiyle ilgili bir şeyler anlatırken öğrencilerime Türkiye'nin yaşadığı bu devrim hikayesini de olayın içinden biri olarak anlatıyorum. Türkiye'de çok şeyler yapılabileceğini, birçok insanın büyük özveriyle çalıştığını e, ama e, bazı e, zorlamalarla, bazı engellemelerle desem daha doğru olacak, bir takım iyi şeylerin devam edemediğini onlara anlatmak istiyorum. Her birinin de babam ve arkadaşları kadar özveriyle çalışmaları gerektiğini anlatmaya çalışıyorum onlara. Çünkü gerçekten onlar çok çalışkan ve özverili bir nesil. Yani biz onlar gibi olamadık.
Türkiye'nin şeftali yerine motor üretmeye kalkması hayali hazin bir hikayeyle son bulur.
Yıllar sonra baba ile oğul tekrar bir araya geldi. Baba, oğlunun başını okşamak için elini uzattı, rüya olmasından korkarak. Dokundu oğlunun başına. Baba oğluna kavuştu, oğul da babaya.
Çok güzel bir duygu. Hakikaten yani çok çoktandır hissetmemiştim böyle. Kendimi çok rahat, çok iyi hissediyorum. Bayağı alıştım arabaya. Tekrar hatırladık. Birbirimizi hatırladık. O da beni hatırladı galiba. Öyle zannediyorum.
Oğul babayı tanıdı, baba da oğluna alıştı. Bir dahaki görüşme anını bilmeden ayrıldı baba oğlundan. Oysa terk etmek, ölmek gibiydi.